Dizi bölüm 1. Evet, geri döndüm ama şöyle bir şey demek istiyorum. Bu sefer saçma sapan olaylarla uğraşmak yerine sadece dizi çekeceğim, video yapacağım. Yani DM'den de saçma sapan şeyler atarsanız hepsini sileceğim. Hiç uğraşmayacağım sizinle. Neyse, başlıyorum. Ya çocuklar hala uyanmadı mı ya? Yok aşkım, git uyandır istersen. Ben mi gidip bakayım? Çocuklar hadi uyanın artık. Melisa kızım uyan artık.
Günaydın anne.
Günaydın kızım. Gel üstünü giydirelim.
Tamam.
Seç bakalım ne giymek istersin?
Bunu istiyorum, yeni aldığımız.
Güzelmiş. Hadi koş bakalım ablanı uyandır.
Hemen.
Bekliyorum asansörde.
Abla. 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 Zıp zıp zıp. Abla. Sen dur bakayım, sana korkunçlu müzik açacağım. <laughs> Bu müzik çok korkunç vallahi. Kapatayım, altıma işeyeceğim şimdi.
Aa, kapat şunu ya.
Uyanman için korkunçlu müzik açtım sana.
Ya yürü git odamdan, girme diye kaç kere söyleyeceğim sana ya. Bayağı korkunçmuş ya. Aa, altıma ettim korkmaktan. Yürü git ya. Üf. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Anne! Anne!
Ya yine ne oluyor ya? Sabah sabah okulun ilk gününü, bir güzel bir pazartesi sabahımı mahvettiniz ya. Aferin size, bravo. Bravo yani gerçekten ya. Öf.
Anne bana vurdu.
Siz düşman mısınız ya? Allah Allah. Öp öp öpsün, uyandırsın senin kardeşin güzel güzel, sen ona vur. Ya ne öpmesi ya, müzik açtı başımda gerizekalı gibi anne ya. Arkadaşın yok karşısında, gerizekalı gibi de falan deme bana. Gidiyorum ben ya. Mahvettiniz hep, mahvettiniz hep. Bütün sabahımı mahvettiniz. <laughs> Ne bu yani şimdi, şaka mı yaptın bana, ne bu? Ha çok komikmiş, Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım ya. Her zaman suçlu ben oluyorum zaten. Neyse, ne giysem okulun ilk günü harbiden ya. Bunu giysem şimdi çok inek öğrenci olurum, bunu boş verelim. Ya bence bu güzel ama yani bilemedim. Bence bu iyi ya. Sade. Bu güzel ya. Tamamdır tamamdır, bence bu güzel. Bu nasıl? Bu da böyle çok şey durdu ya sanki. Şunu falan taksam. Yok ya, hiç olmadı bu. Bu tacı taksam ya ne güzelmiş okul için. Bir de bunu giysem. Bence böyle güzel oldu ama bence şunu takayım ya. Bu daha güzel olur bana. Aynen çok güzel oldu. Şimdi çıkabilirim. Kızım nerede kaldın? 5 saattir seni bekliyoruz. Uf, geldim işte. Gelin bakalım. Yani ruh değiştirince de sen. Hop gel bakayım buraya. Ne ya, tabağımı kaldırdım işte. Bundan sonra herkes masada yemek yiyor. Ve herkesin yemeğini bitene kadar kimse kalkmıyor, tamam mı? Ya ne saçma sapan bir kural bu, niye ya? Bitirdim ben, niye mal gibi oturuyorum burada? Öyle işte. Neyse ben de salatamı yiyeyim bari.
Hadi gidelim.
Gel bakayım buraya.
Ne oldu?
Tabağına
Yeni yeni kurallar çıkarıyorsunuz saçma sapan ya.
Herkes tabağını aldığı yere koysun. Makineye koyun ya da. Ecem ben kardeşini kreşe bırakacağım. Baban da seni okula bıraksın. Tamam anne. Hadi gidelim baba. Tamam kızım hadi gidelim. Oradan işe geçerim ben de. Gidelim.
Arabada müzikler dinleriz. Hadi gidelim. Yeah.
Gel bakalım çıkalım.
Bu resimde neden sen, babam ve ablam var? Ben niye yokum?
Kızım bu resim çok önceden çekilmişti. Bak benim saç modelim vesaire her şey farklı. Sen daha doğmamışken çekilmişti bu. Bu da Ecem'in küçüklüğü bak. Küsme hemen. Hadi çıkalım baba. Hadi. Okula biraz erken geldim sanırım. Hiç kimse yok. Biraz telefonda gezineyim bari. <laughs> Ay yeni sınıfım burası. 10 E burası mı? Evet 10 E burası. <laughs> Ha, merhaba bu arada ben şuraya geçeyim. Yani yanım boş aslında gelebilirdin ama. Yok ya ben tam böyle arkaları seviyorum. O yüzden arkaya geçmek istedim. Tamam. Merhabalar. Hoş geldin. Merhaba. Burası 10A mı? Hayır 10E. Ben 10E'de miydim A'da mıydım? Bir dakika hemen bir bakayım. Alo anne. Saatinden konuşuyor bu arada. Efendim yavrum. Ne oldu? Ben 10A'da mıydım E'de miydim? E'desin sen E. Ha tamam. Merhaba. Benim çocuk çok yakışıklı. Merhabalar. Aa Efe? Buram ne yapıyorsun burada ya? Hiç ben de böyle 10 E'deyim ben bu arada. Sen de mi E'desin? Oha evet. Oha. Gel lan yanıma. Yes. Oğlum uzun zaman oldu ya. Birden ayrıldın yazlıktan, taşındın birden yani ne yapalım? Numaranı falan da böyle aradım ama kimse yani kimse de yoktu numara. Geri zekalı benim WhatsApp'ım mı vardı o zaman küçüktük. <laughs> Doğru. Benim vardı. Vardır senin ama kim zenginsin. iPhone 11'in vardı senin. <laughs> Aman ya. Neyse biz alacağız herhalde yazlık. Sizin taraflardan yine. İyi olur ya. Neyse ya. Boş ver şimdi bunları. Hangisi lan? Hangisi lan? Arkandaki. Efendim bir şey mi diyecek mi? Ay yok. Güzel kızmış lan. <laughs> Bence hiç güzel değil. Ama sana yakışır ya. <laughs>
Merhabalar. Pardon güldün de anlamadım. Niye güldün?
Kanka yani 10. sınıfsın da biraz 1. sınıf gibi görünüyorsun.
Ha, sana mı soracağım tarzımı?
Merhaba. Merhaba. Hi guys. Ne habersiniz? Hadi kızım tamam, hadi görüşürüz. Tamam baba, geç kaldım zaten. Görüşürüz. Geç kalmadım değil mi? Merhaba. Yo, geç kalmadım. Bir de sanırım biraz geç kaldım çünkü yer kalmadı. Ha, yok ya, burada var. Ha, merhaba, yanına oturabilir miyim? Tabii. Arkadaş olalım istersen. Aha olur, ismin ne? İsmim Zeynep. Senin? Benim de Ecem. Memnun oldum. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Evet, bugün okulun ilk günü olduğu için tabii ki de ders işlemeyeceğim çocuklar. Şöyle siz bir kaynaşın, birbirinizi tanıyın. Ders boş o yüzden. Hatta bugün hiçbir öğretmen ders işlemeyecek diye düşünüyorum. Hadi bakalım, serbestsiniz. <laughs> Zil çaldı, çıkabilirsin. Oğlum bir gelsene. Ne oldu? Oğlum ben galiba Ecem'e aşık oldum ha. Ecem kimdi ya? Şu saçı örgülü olan var ya, o. Abi çok güzel kız, çok güzel. Kanka ben de şu düz uzun saçlıya çok fena yani aşık oldum. O kız bilmiyorum, çok güzel, çok ayrı bir aurası var. Yani evet, olabilir. Yani bence dörtlü date yapabiliriz. Olabilir ama ikili okulun ilk gününden yani biraz şey olur. Böyle bir 2-3 hafta falan geçsin de. Tamam. 5 hafta sonra. Kanka aynam var mı ya? Geçen gün kırdınız benim aynamı. Daktil falan döktünüz içine ya. Bende hiç yok ki ayna. Ne arasın kızım bende ayna. Ben zaten güzelim. <laughs> Aynası olan var mı? Yok. Ay, hocayı kaldırmayı unuttum. Ay. Mert ne oluyor ya? Ben sana bir hediye aldım. Ne hediyesi ya? Ayna. Oo. Kanka. <laughs> Teşekkür ederim ayna için. Rica ederim. Bir şey mi dedi oğlum yani, teşekkür ettin abartıyorsun. Ayna sonuçta. İyi peki. Oo. İçinden şimdi. İçinden konuşuyor bu kız. Nasıl amına koyayım ya? Bu kızın neyine ayna verdiler ki? Zaten aynayı da git bir kendine bak demek için vermişlerdir kesin. <laughs> Hayırlı olsun kanka. Ne hayırlısı ya, ayna verdi sadece, abartma. Ay öyle olsun bari. Neyse gel ya, kantine gidelim. Üf. Ben gelmiyorum vallahi, oturacağım. Ya kanka hadi, yalnız mı bırakacağım beni? Ya sen git işte. Üf. Hadi kantine gidelim. Ben acıkmadım. Ya kanka gidelim işte. Ben de acıkmadım zaten. Yalnız mı gideyim? Ya sen git işte. Uf. Aa, merhaba Efe'cim. <laughs> Merhaba. Devamı bir sonraki partta.